Uzaycığım, aşkım,
Anne. İyiyim.
ne yapıyorsun?
Baba da yedim.
Toprakla mı oynuyorsun?
Evet.
Bak bakayım bana. Bakayım, bak bakayım bana.
Nerede?
Ay gözlüklerin çok yakışmış. Ağzında da her zamanki gibi sakızın var. Uzay, gözlüklerin çok yakışmış. Kim verdi onu sana?
Abi.
Abi mi verdi? Abinin de vardı. Sen de taksana gözlüklerini. <laughs> Gel gel gel. Sen niye şımardın sen? Ha? Uzaycığım. Uzay. Yalnız Uzay'ın gözlüklerini görüyor musunuz? Bakın şu Uzay, bak bakayım bana. Bakın şu gözlüklere, bakın bakın.
Abi sana biraz söyle.
Ama bu gözlüklerin bir özelliği var. Bu gözlükler camsız, sadece çerçeve.
Abim o da mı?
Ama çok yakışmış ya Uzay. Sana çok yakışmış bu gözlükler. Ne yapıyorsun? Kamyonuna kum mu dolduruyorsun? Toprak mı dolduruyorsun? Uzaycığım, kamyonuna toprak mı dolduruyorsun?
Ne? Baba dolu.
Aferin, hadi doldur bakalım.
Anne tohum koydum da bu topraklar bunda çıkar mı?
Sen ne yapıyorsun?
Bu toprakta çıkar mı? Dibine tohum koydum 5-6 tane.
Aa, bakayım. Ne tohumu?
Çiçek.
Bilmem de ne çıkabilir.
Ufak bitki.
Bu Hindistan cevizi kabuğu değil mi?
Aynen. Onu da boyamıştım, artık saksı olarak kullanacağım zaten.
Çıkabilir, dene bakalım. Belki de olur.
Kullanacaktım, bir şey arıyordum, sana söylemiştim.
Yani her toprakta her tohum çıkmıyor ama.
Bence bununla çıkar yani. Bu zaten ıslak toprak. Bunlar bu kadar şey çıktıysa çıkar.
Bence de çıkar. Evet, nemli toprak sonuçta. Bir de bahçe toprağı neden çıkmasın ağaçlı.
Bir de bilerek bitki aldım yani. Böyle aldım.
Evet, Uzay'la Tunay bugün böyle toprakla bahçe işleriyle ilgileniyorlar.
Zaten tohum arıyordum. Bulamıyordum.
Uzaycığım, sen o toprağı niye o kadar bastırıyorsun? Sanki hamur yapıyor. <laughs> Küreğiyle öyle bir bastırıyor ki.
Güzel versene, ben de bastırayım abi.
Çocuk sanki hamur yapıyor. Uzaycığım.
Abi burası şöyle ürettim. Evet.
Ne yapacaksın? Ha, küreğini istiyor çocuk.
Bebe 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 bebe.
Küreğini istiyor. Böyle böyle böyle. Nasıl bastırıyorsun? Bakayım. Çok bastırdın ya.
Bebe.
Sen bu koca kamyonu nasıl dolduracaksın? O kadar toprağı nereden bulacaksın? Hı? Uzaycığım.
Bir
Ha, bir de oradan alıp geri mi boşaltıyorsun?
Tohum çaldım.
<laughs> Ha, bir de geri boşaltıyor. Oh oh oh. Ya bir bak bana ya. Sen çok tatlı duruyorsun Uzay. Bir bak bana ya. Anneye bir bak ya aşkım. Uzay.
ne?
Çok tatlı duruyorsun. Gözlüklerin çok... Yok, çıkarma çıkarma, tak gözlüklerini, çok yakışıyor. Heh, bırak küreğini, bırak öyle tak. Ver bakayım bana. Tak. Bak bakayım bana, gözlüklerinle bak, gözlüklerinle.
Taş yaptım.
Toz mu yaptın? Ver bakayım.
Taş taş.
Ha, ters yaptın. Hayır, asıl şimdi ters oldu. Bak bana. Asıl şimdi ters oldu. Bak bana.
Oyun!
Anneciğim. Ha. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel.
Ya top mu aldın sen? Bir de topla mı oynuyorsun? Ver bakayım, bak bak çok güzel taktı şimdi gözlükle. Düşeceksin ama dikkat et.
Oraya gideceğiz.
Nereye gitti? Bahçeye gidecekti değil mi oraya? Evet. Ama sen tuttun, yakaladın. Sen yakaladın topunu. Çok mu korktun gidecek diye? Olsun, alırdık gitsin. Sen niye o kadar korktun ki Uzay?
Ben oradan alırım.
Evet. Alırdık oradan. Kafana düşecek, ne yapıyorsun?
Abi. Ah. Abi dostum.
Uzay yine toprağıyla oynuyor. Uzay şu gözlüklü halinle biraz bak bana ya. Bir poz ver ya.
Dur.
<laughs> Ağzında da sakız, yerim seni ben.
Anne.
Tatlı şey seni.
Mesela doğdu.
Ben de mi takayım gözlüğü?
Ama bana ver.
Tamam ben de takacağım, sonra sana geri vereceğim. Oy, çok mu zor? Çok mu yoruldun? Çok mu yoruldun? Aldın mı?
Adım burada.
Tamam hadi koy, doldur. Kamyonunu doldur. Aferin sana. Aferin kuzucuğuma. Uzay sen ne yapıyorsun anneciğim? Şimdi de bisikletin... Oy oy oy, ne oldu, sen niye öyle bakıyorsun? <laughs> Şimdi de bisikletin bagajına mı koyuyorsun toprağı? Buraya mı dolduruyorsun? Ha, anladım. Peki ne yapacaksın bu toprağı anneciğim? Dur ben sana açayım. Açtım. Koy. Oo, Uzay burayı toprakla doldurmuş. Acaba ne yapacak? Nereye dökecek bu toprağı? Uzaycığım sen bu toprağı nereye dökeceksin?
Oraya.
Oraya. Nereye? Buraya. Şuraya dökeceksin. Ha. Anladım. Peki ben burada tutuyorum. Açık bırakıyorum. Sen gel, tamam mı? Gel doldur, ben açtım. Bak açtım ben. Dökülsün, bir şey olmaz. Onları süpürürüz anneciğim. Bir şey olmaz. Temizleriz. Evet, Uzay orada. Ağacın dibinden alıyor toprağı. Getirip buraya döküldü.
Dur.
Bir şey olmaz. Bisikletinin bagajına koyuyor.
Yeter ama bence bu kadar. Hadi götür dök.
Ay yeterli.
Yeter değil mi? Bence yeter. Hah, evet. Hadi bin bakalım, ben seni götüreyim. Gideceğin yere kadar. Uuu, ama bir dakika, bir dakika. Küreğini de alalım. Küreğini unuttuk. Orada neyle dolduracaksın? Al küreğini eline. Hı. Tamam, gidiyoruz. Uuu. Geldik.
Ay burada ya.
Nereye?
Oraya gideceğim.
Yukarıya mı dökeceksin?
Burada.
O zaman dönmemiz lazım. Bir dakika, dönüyoruz. Evet, döndük. Evet, bisikletin bagajında toprağımız var. Uzay'ın da elinde kırmızı küreği var. Şimdi götürüp toprağını dökecek. Buraya mı dökeceksin?
Evet ya.
Tamam, durduk. Evet, geldik. İnebilirsiniz Uzay Bey. Ben sana yardım edeyim mi? Tutayım mı burayı yine? Dur, tutayım şurayı. Hah. Sen boşalt toprağını. Evet, buraya hanım elinin köküne koyuyor Uzay toprağını. Hanım elinin kökü değil gerçi ama kenarına koyuyor. Kök daha aşağıda kalıyor. Evet, bu hanım eli çiçeği de açınca var ya Uzay, mis gibi kokacak, biliyor musun? Çok güzel kokuyor.
Dur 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 dur.
Evet, çok güzel bir çiçek bu. Bu var ya Tunay, Uzaycığım. Tunay diyorum. Uzaycığım. Bak bu var ya, bu çok güzel çiçek açıyor.
Dur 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 dur.
Evet, bunun adı hanım eli çiçeği. Çok güzel bir çiçek açıyor. Çiçeği mis gibi kokuyor. Mis gibi. En sevdiğim çiçek. Çok seviyorum onun kokusunu.
Ben de oraya odada.
Sen de mi çok seviyorsun kokusunu?
Evet.
Tamam. Bayağı azalttın. Bayağı aldın bak. Aferin sana. Az kaldı. Doldu doldu küreğin, tamam.
Aa, bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Peki, biraz daha kaldı burada. Ama bunu da o ağacın köküne dökersin, tamam mı? Hadi bin. Bin bisikletine, şimdi dönelim anneciğim. Oo, gidiyoruz. Bakalım nasıl döneceğiz? Dönebilecek miyiz?
Ben burada.
Anne.
Efendim.
Anne ben yürüyeceğim baba.
Tamam sür. Ama küreğin var elinde, nasıl süreceksin? Bırakıyorum.
Ne?
Bıraktım. <laughs> Bakayım, kamyonundaki toprağı almışsın. Düşeceksin düşeceksin, yapma öyle. Evet, nereye gidiyoruz? Yine buraya. Şimdi geri kalan toprağı buraya boşaltalım, tamam mı?
Ay.
Evet, hadi.
Ay.
Yavaş. Nereye gidiyorsun? Oradan mı alacaksın? Hı? Bisikleti mi vereyim sana?
Ay.
Buraya mı indireyim? Ha, sen oraya dökeceksin geri kalan toprağı. Tamam peki. İndiriyorum sana o zaman. Hop. İndirdim. Ve ben de geldim. Evet, geldim Uzaycığım. Açayım sana. Ben sana tutuyorum. Sen ağacın köküne mi? Evet, al. Al bakalım, boşalt. Gel. Evet, Uzay böyle oynamaya devam edecek. Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Biraz anne.
Bay bay.
Yani evde burada açacağım.